Yeni bir günün başlangıcından selamlar arkadaşlar. Bu sefer başaramadık. Neyi başaramadık diyeceksiniz. Diğer bölümü kapatırken yatmadan craft'a bırakmıştım. Bir kalktım craft durmuş. Sebebi ne bilmiyorum. Sadece bir 250 basım yapabilmişiz. Binek yarışıyla günümüze başlayacağımız için bunu durduruyoruz mecburiyetten. Yarım bir craft oldu. Başka zaman tekrardan binli olarak denemesini yaparız. Sonuçları gene size gösteririz. Şunları maalesef depomuza kaldırıyoruz. Bu konuda yapacak bir şeyimiz yok. Bu arada Heroic Zindan artık girebiliyoruz arkadaşlar. Heroic de zorlayacağız. Dün güzel BP kastığımız için, yani güzel değil aslında ama çoğu mage'e göre güzel kasmışız baktığım kadarıyla. Verdiğimiz emeğin karşılığı olduğunu düşünmüyorum ama 13. sıradayız gördüğünüz gibi. 19.000 BP kasmıştık. 30.000 BP kasan mage'imiz de var. Hatta bunun protein kısmına bakayım bir de, onlar ne yapmış? Abi adamlar 83K kasmış. O ne ki? Yani değil misin sen bir günde 83K BP mi kastın? Adamlar oyunu oynamamış, yaşamış direkt. Ama bizim için zaten ilk 50'ye girmek önemli olduğu için onların ilk 50'si 6800'lerde geziniyor. Bizimkine bakalım. Bizimki de 9000'lerde geziniyor. Abi işte Better Premium almanın faydasını yaşıyoruz şu anda. 19-20K ya. Normalde bu 14-15K'larda gezerdi. Yani 14K'larda olsa 30'larda sürünüyorduk şu an biz. Geçen ay onu yaşadım çünkü. Farm Premium'la hiçbir yere varamadım. Binek yarışımız çekiyor. Hadi seriden bir zaferimizi almaya çalışalım. Yeni bug'lı sistem maalesef ki bizi üzüyor arkadaşlar. Şu NFT'ye ben bir şey atamıyorum şu anda. Dost gibi gözüküyor bana. Çok saçma salak bir şey bu. İki hızlı koşma, iki bariyer geldi. Çok sıkıntılı bir durum yaşamadığımız sürece zafer alabiliriz bu etkinlikte. Adam burada hızlı koşma ve bariyer attı ya. Ya işte kimlere kimlere skill'ler gidiyor görüyorsunuz arkadaşlar. Son düzlüğe girerken hızlı koşmamı bastım. Şöyle bir de uçtum abi. Temizinden bir üçüncü olduk. Herkesin eline koluna sağlık. Ben kahvaltımı yapıp geleyim. Güne hızlı bir başlangıç yapmış olduk. Hatta Dorion'undayız. Kahvaltımı yaparken de bir yandan şeye bakacağım. Heroic Dungeon yapabilir miyiz? Yapabilirsek aradan da onu çıkartacağız. Çünkü akşam PK'sında yapmak çok mantıklı değil. Bu arada bugün double yapabiliriz. Şöyle göstermek gerekirse Dungeon'a tıklıyorum. Grup Dungeon, Kalep Dungeon. OK verdiğimde birkaç hafta önce kırdığım kağıdım duruyor hala. Onu yapabilirim. Onun süresi yok. 2 ay sonra da yapabiliyorsunuz kırdıysanız. Ekstradan bir kağıdımız daha var. Bugün onu da kırabiliyoruz. Yani iki zindan girebilirim bugün. Duruma göre bakacağız artık. DV'ye gidip az toplama yapayım dedim. Adım başı düşman dolu abi. Hani kafamı bir yerden çıkartıyorum, ok sıkıyorlar. Öteki yerden çıkartıyorum, ok sıkıyorlar. Gidip Dorion'da toplama yapsam daha çok toplama yaparım.
O yüzden saldım abi direkt 8 CFV'sine kadar. Hiçbir şey yapmayayım daha iyi yani. Kendim yormam en azından. Saatimizi 8 yaptık. CFV'mize giriyoruz. Bakalım buradan da bir seri zafer alırsak öncelikle Battle Premium'a geçelim. Unutmadan. Şöyle SC'lerimi bastım abi. Lütfen takım 8 kişi olsun. Tamam, geldi. Bizi 8. odaya atmış. Şaşırdım. Normalde 7 atardı hep. Maalesef ki 19.53 olarak kaybettik. Herkesin eline koluna sağlık. Abi Heroic ADD deniyor ama Inferno'ya 15-16 dakika var. Girsek yetişemeyiz yani. Şu an nasıl Heroic'e giriyorsunuz anlamadım. Yani riske atılacak bir şey değil bence bu. Heroic mi önemli, Inferno mu önemli derseniz bence Inferno önemli. O yüzden ESC atıyoruz abi. 15 dakika mola veriyoruz. Inferno'muz başladı. 11. odadayız. Koşuyoruz abi. Başkan yapmışlar bizi bir de. Şöyle yemeklerimizi de bir basalım. Dakika 36.10'da boss'umuza doğru koşuyoruz. Karşıda bir sıkıntı olmazsa kesin PK'ya kalacağız tabii ki. Şöyle partimizi de topladık. %33'te karşısı geldi abi. Maalesef salıyoruz. Mesela Priest'imizin biri Int Priest, yani hiç atak yapmadı. %33'te karşısı geldi. Atak yapsaydı belki de kazanıp bitirmişti. Güzel, en azından 7-1 oldu. PK dönecek şu anda. Karşıda bir eksiklik var gibi geliyor bana ama listede tam gözükmüyor. 7 kişiler sanki. Ama işte boss'u kessek belki sıra bizdeydi. Kontrol etmedim ama parti başkanı olduğum için bir tur sıra döndüyse eğer Onyx alabilirdik boss'tan. Onu kaybettik. Ama dediğim gibi tam kontrol etmedim kime ne düştü. Karşısı saldı diyorlar ama KS yemez inşallah. Böyle Z'ye gelen yok henüz. Şöyle bakıyoruz. Rakimdeymiş abi. Fair Fair'daymış. Kaçıncı sıradaydı ki? Neyse bizde değilmiş en azından. Bu arada içeri girerken yanlışlıkla üstümü değiştirdim. Atak moda geçirdim. O yüzden Red Class'leri alamadık kendi salaklığımıza. Oradan bir eksi yazdı bize. Yapacak bir şey yok. Herkesin eline koluna sağlık diyoruz. Hemen çıkar çıkmaz seri bir şekilde Heroic Dungeon'ımızı da bulduk abi. Bir turda girip buradan kutumuzu alalım. Böyle Zucchini ile başlayalım. İçeride bir adet Hollywood görüyoruz. Hollywood toplayalım. Ha, Soul Sage varmış. Abi niye bu köşedesin sen ki? Sağa baktım, sağda yoktu. Kendi mallığımıza belki iki tane alırdık orada. Kutularımız tabii ki her zaman gibi bomboş. Haydi bakalım kutumuza gidiyoruz. Tabii ki Test of Legends verdi. Her zamanki gibi bereket versin. Ha, geçenki gibi kardeşim kapıda kalmış herhalde. Ben de kaldıydım ya. Kapıdan geçememiş. Vallahi yo. Başka biri miydik? İkinci zindanımıza girdik. Şöyle yemek bastım. Zucchini'ye koşuyorum abi. İyi bari toplayıcı yok gibi. Ağaç çıkarsa biz yeriz. Bakıyoruz şansımıza burada ağaç yok. Yani partide toplayıcı yok. Bu sefer de ağaç çıkmazsa üzer bildiğin. Panda Sausage var.
Kimse gelmesin. Kimse görmeden. Vallahi kimse gelmiyor gibi, güzel. 3 diş soul sage de buradan kıtladık. Tertemiz oldu. Ha, bir ağaç da burada var. 3 diş olarak da şuradan bir Hollywood alıyorum. Bir de Firefly çıkaydı. Firefly de olaydı tadından yenmezdi vallahi. Haydi bakalım, boss'umuzu kestik. Ne veriyorsun? Tabii ki bir tane kutu. Bereket versin. Herkesin eline koluna sağlık. Yavaştan PK'ya da geçelim. Maalesef ki arkadaşlar sadece bir çark görevi yapabildik. Onu da şöyle göstermek gerekirse sağ taraftan bir tane Onyx verdi bize. Güncelde onun dışında görev yapamadım. Çünkü Celestial görevim açılmadı. Bakıyorum. Bak daha yeni geldi. Kalep görevi geldi o da. Celestial hala yok. Bu arada ben Celestial'i daha önce yaptıydım dün. Sonra Kalep'i yaptıydım. Kalep daha önce gelmiş. Bildiğim bug'dı abi bu. Saat 12 oldu. Celestial ne zaman gelecek de ben ne zaman yapacağım? Yani tam ticket attım. Ardına Celestial görevim açıldı. Ya açıldı da 11.46 abi. 11.46'da yani 44 geçe görev yoktu. Daha 11.46'da geldi. Yani akşam 6'dan itibaren restart atsanız şu görevleri 23 saat ne? Ben bir saatte görevi yapamıyorum ki 23 saatte bir görev yapılsın. 2 günde bir yapılır ki bu görev. Bak gece 12 oldu. Ben bu görevi nasıl yapacağım şimdi? Bak bu görev 22 saat. Yani şunu da 20 saat yapın. Şunu da 20 saat yapın abi. 23 saatte bir tane Celestial yapabiliyorsun. Saçma değil mi ya? Gece 12 oldu. Ben daha yeni görevlerimi alabildim. Bu saatten sonra nasıl ben görev yapayım ki? 2 günde bir anca yapılır bu görevler artık. Yani günde 2 kere yapmak da saçmaydı tamam. Ama bir gün, ama şimdi de 2 günde bir kere yapabiliyoruz. Bu daha bir saçma olmuş. Benim şu an 200 kilo almam lazım görevlerin bitmesi. Ve ben 9'dan beri PK'dayım. SV'miz kapandı. Koşmaya hazır şekilde bekliyoruz. Hatta NASCAR'da beklemek istiyorum. SV'miz açıldı. Şöyle hızlıca koşuyoruz. Şöyle bir zıpladım abi. Seriden uçalım. Yok mu şuralardan bir Soul Sage bulmamız? Abi şurada bir Hollywood var. Hakkımız varsa alırız şuradan bir tane. Bakıyorum şöyle. Bir diş Hollywood kıtladık buradan. Başka da özel bir şey bulamadık gibi duruyor. Şuradaki zucchini'yi alayım. Toplamayı bitirelim. Büyük bir ihtimal PK ile devam ederiz gibi duruyor. Yapabilirsem en azından kalep görevini bitireyim. O erken gelsin yarın. Arkadaşlar saatimizi 2 yaptık. CFB'ye giriyoruz. Şöyle de göstermek gerekirse bir Royal'de şu görevden aldık. 60 kill 4 manti görevi geldiydi. Bakıyorum şöyle 4. odaya girmişiz. Parti bizde hemen Rest'e attım abi. Ama 7 kişi olmayalım lütfen. Bir kişi daha gelsin. Vallahi tek mage olarak kaldım abi. Yani üzüyor bu durum beni. 26'ya 2 oldu arkadaşlar. Bayağı bir ezici üstünlüğümüz var. Okçu kardeş nereye gidiyor? Lan base attı. 50'ye 20 olarak kazandık arkadaşlar. Herkesin eline koluna sağlık. 7 kişi de kazanılıyormuş. Çünkü parti bayağı güçlü bizim. Güç dengesizliği olunca böyle oluyor.
Asas'a baksana, 10.680 canı var. Diğerinin 10k canı var. Hem 7 kişiyiz diye daha çok da BP geldi bu arada. Güzel BP kastık. Ve bir bakayım, 31k BP'miz olmuş. Bugün maalesef ki Celestial görevini yapamadık ama öyle bir sıkıntımız var. Görevden kıtladıklarımızı da şöyle bir yan çantaya kaldıralım. Bir de işte Hollywood'umuz vardı. Bunları da attık abi. Yandan yandan güzel kastık. Ya şunu da yaptım da 50 kile. At çöpe gitsin ya. Sevmiyorum ben onu. Saatimizi 6 yaptık arkadaşlar. Binek yarışına tıkladık seriden. Ve bakıyorum bir tane NFT'miz var. NFT dost musun düşman mısın? NFT de düşman. Hatta şöyle bakıyorum, iki dostum var benim. Güzel. Önüme gelen sıkabilirim. Bir hızlı koşma, bir de bariyer vermiş bana. Abi kazanmam lazım bu sefer. Ulan ne oluyor? Bir bariyer daha verdi. Son düzlüğe geldik artık. Son sürat koşmaya devam. Şöyle ki sıçradım. Ve birinciliğimizi garantiledik arkadaşlar. NFT AFK kaldı koridorlarda. Niye öyle bir şey yaptı anlamadım. Ama ben temiz zaferimi aldım abi. Şöyle okçuyla aldığımız için listemize direkt bunu yazalım. Royal'imizi. 34. günümüze şöyle bir Royal'le açılış yapıyorum. Devamı gelecek. Bir adet silver bulduk arkadaşlar. Sabah sabah Inferno öncesi iyi gider dedik. Bir dişi aldık. Ben biraz yavaş kazıyorum. İkinci dişi de arkadaş alacak. Ben çok önce başladım ama aşırı yavaş kazdığımızdan dolayı iki dişi de o alacak. Yapacak bir şey yok. Gördüğünüz gibi iki dişi de o aldı. Biz toplamaya devam. Ya mesela benim bir dişi almam 30 saniye sürdüyse arkadaşım bir dişi alması 15 saniye falan sürdü. Öyle olunca ikisini de o aldı gitti. Şöyle göstermek gerekirse ben şu emektarla kazıyorum arkadaşlar. Adam şöyle bir şeyle kazıyor en kötü ihtimal. Öyle olunca alıyor elimizden. Tam kahvaltı yapıyordum. Şöyle kahvemi de hazırladım. Kahve içiyordum. Bir baktım önümde silver. Geldi toplama. Inferno'da koşmaya başladık arkadaşlar. Şöyle yemeklerimize bastım. Hemen üstümü değiştiriyorum. Her şeyimiz hazır ve nazır. Şöylece partiyi de çektik mi abi? Hop başladık. Böyle ileri doğru bir uçuyorum. Bakıyorum gelen giden yok. Partimizi çektik ve karşısı geldi. 3-0 öne geçtik. Gayet çekişmeli şu an etkinliğimiz. Arkadaşlar 46-15 oldu. Bayağı çekişmeli bir etkinlik gerçekleştirdik. Birazdan bitecek. Bekliyoruz. Arkadaşlar inmedi. Son olarak yani. Son 15 dakikadır bekliyoruz boşa. Şimdi içeriden bir green aldık. İki tane kazandık diye alacağız. Bir de 5000 skorla girdiğimiz için bir tane de red alacağız. Şansa da bir şey atarsa olaylar değişir. Akşam Inferno'sunda kazandık ama orada yanlışlıkla girerken GS'mi değiştirdim. Yani şöyle söyleyeyim, 5000 GS'de tıkladım. İçeri girerken unutup atak itemlerine geçince GS'm düştü. Bu sefer de kazandığım halde red kristalimi vermedi. Ona dikkat etmek lazım. Ve Inferno'muz bitti. Sadece karşı tarafa bir tane Celestial attı. Herkesin eline koluna sağlık. Hazır SC'lerimiz varken şöyle 16 dakika en azından bir Darkness atayım. Çünkü 45 dakikamız Inferno'da geçti.
Az ESC attım. Pazar fen işleri vardı. Onları hallettim. Şöyle Death Mode'da girelim içeri. Bir yandan şu üstümü de bir ayarlamam lazım. İstemez her şey birbirine giriyor. Şöyle karakteri hemen bir atak moda çevirdik abi. Farm Premium olmadığı için mecburiyetten Battle Premium'da kesiyorum mobları. Boss'umuza geldik. Temizinden keselim bunu. Boss'umuzu devirdik. Kutumuza gidiyoruz abi. Var mı bir şey? Earthshaker verdi. 1-1.5 M falan ne diyordu bu da skill book sayılır. Hareket versin. Geri geçiyor. Ben çıkana kadar 49 falan olur büyük bir. O yüzden seriden etkinliğe tıklamayacağım. Binek yarışını bekleyeceğim. Ne olur ne olmaz. Geç kalırız, bir şey olur. Binek yarışını kaçırmamak gerekiyor. Biliyorsunuz hani güzel skill gelirse kazanma şansımız yüksek oluyor. Abi deveye de yüzü koyun gelmezsin be. Şuna baksana. Yo, sırt üstü yatmış. Abi bu nasıl bir ölüm pozisyonudur ya? Ölmüşüm ama staff'ım parlıyor hala. Base'in içinde yani şurada malzeme varsa toplayak, yoksa 10 dakika bekleyek. Hemen şurayı kontrol ediyorum. Vallahi varmış. Ama sanki biraz fazla uçtuk. Tekrardan craft'a da aldım abi. Şu ikisini alsam yeter bana. 10 binek yarışına katıldık. İlkten bariyer verdi. Güzel başlangıç. Ve bakıyorum ikinciden de bariyer verdi. Bu binek yarışında mı kazanacağız yoksa? Şöyle bakıyorum. Çok fazla dost gözüken de yok. Herkese skill atabileceğiz. Vallahi 250 potumuz geldi bile. Şimdi son düzlüğe de giriyoruz ama hızlı koşmam yok. Şuradan bir hızlı koşma verir mi peki bize? Arkadan gelip geçmeyin beni lütfen. Şöyle 3. olduk abi temizinden. Bugün yanlış hatırlamıyorsam 3'te 3 yaptık. Binek yarışı gayet güzel geçti. Inferno'ları da kazandık. O da mükemmel geçti. Vallahi tadından yenmez bir bölüm oluyor arkadaşlar. Şöyle göstermek gerekirse 250 pot buradan geldi. E2 Inferno'yu kazandık. 4 Onyx geldi. Sabah kendi salaklığımıza bir red kaybettik. Aslında bir red daha gelecekti bize. 2 Royal burada. Okçumuzda da bir Royal var. 250 pot yandan geldi. Ya şu yan ödüllerde ben daha Royal'i geçemedim arkadaşlar. Yani arada bir Onyx atsa, Celestial atsa mesela tadından yenmez. Şöyle 3 tane zindanımız vardı. Onları da bir atalım. Belki de oralardan da bir şeyler kıtlarız. Bugün şanslı bir günümüz. Mage'imizi de devirdik. Haydi bakalım kutumuza gidiyoruz. Bir skill book da buradan geldi. Keşke bir relik atsa. Ama hiç yoktan iyidir diyeceğiz artık bunlara da. Bu ejderimizi de devirdik ama bomboş attı gene. Kaldık son zindana. Son boss'umuza da geldik bakalım. Boss'umuzu devirdik. Bakalım burası bir şey veriyor mu? Bu da boş attı. Sağlık olsun. Saat 11'e geliyor. Günümüzü burada yavaştan kapatalım arkadaşlar. Hesap kitap işine girelim. Ondan sonra pazar yenileyip yatıp yeni güne başlamamız gerekiyor. Günler çok hızlı geçiyor bildiğiniz gibi. Arkadaşlar 250 pot hediye gelmişti. Şununla birlikte 2.5 o 1.5 o Desek 4M. Öncelikle şuraya 4M nakitimizi bir yazalım. Şunu bir depomuza kaldırdık. Şöyle Action House'umuzdaki malzemeleri bir üstümüze çekelim tamamen. Bu sefer yüklü bir malzememiz var. Şöyle göstermek gerekirse. Çünkü 4 tane Onyx'imiz var kafadan. Şöyle yan çantamızı da üstümüze bir boşaltalım. Burada da kafadan 4 tane Soul Sage var zaten. O başlı başına yetecek bize. 5 tane Hollywood var. Bugünkü ganimetlerimiz bu şekilde arkadaşlar. Bunları bir Excel'imize geçirelim. Bir tane de görevden almıştık. Toplam 5 Onyx'imiz var. Maalesef Celestial yapamadık. 4 tane Royal'imiz var. Bir tane de okçumuz da vardı bildiğiniz gibi. Buraya 4 Royal yazdım. Yapamadık. 2 tane kalep girdiğimiz için 2 kutu da buradan geldi. Bir tane Gold Chest, 4 Soul Sage, 5 tane Hollywood. Şöyle bir diş Silver'ımız varmış. Arkadaşlar tüm verilerimizi girdik. 175M çıktı. Yani şöyle üste geldiğimizde 126M etkinliklerden, yani nakitten de gelen bir şey yok. Clan Boss'tan da gelen bir şey yok. Ona rağmen 126M güzel. Doğru düzgün toplama da yapmadık. Orada da 48M gelmiş. Niye? Özel ağaçlarımız var çünkü bolca. Şöyle topladıklarımı gösterirsem yalandan bir şeyler topladık. Taş maç zaten hiçbir şey yok. Herbalism'i de ciddi anlamda toplayamadık. Onlara rağmen gayet güzeldi abi. 34. günümüzde toplamda 48 GB'ye ulaştık. Günümüzde yavaştan burada kapatalım arkadaşlar. Öncelikle şunları bir depoya kaldırayım. Bu arada malzemeler depoya yığılmaya başladı. Biz bunları eritmemiz lazım. Bir ara satmam lazım benim bunları. Bu arada tek bu sayfada yok. Yani şöyle ileri sayfalarda göstermek gerekirse bu sayfalarda da malzemeler birikiyor sürekli. Burada sadece atak itemlerim var. Gerisi çer çöp, düşürdüğümüz itemler, oydu buydu şuydu derken birikiyor. Şöyle dün yarım kalan işimizi halledelim arkadaşlar. Şundan 1000 tane basacağım. Önce bir karakterimizi STR yapalım. Yoksa yer sıkıntısı yaşayacağız. Şöyle 1000 tane Phantom Elixir basıyorum. Bir dahaki bölümde bununla birlikte başlarız zaten. Görüşmek üzere.